Ne yapacağız biz söyle.
Yüzüm çizdi.
<laughs>
<laughs>
Şimdi yarın ne yapacağız Özlem? Anlat.
Yayın içini kapatacağız. Aşağı ineceğiz, patates soyunlar yok. Tatlı dedi.
Peki senin bu tipin ne olacak?
O tipim de siliden o tipime.
Nasıl sileceksin?
Siliden o tipim o. O yeşim dedi pitti sayadın dedim onu siliden ve tablo tadını da.
Peki sen bilgisayarda ne oynuyorsun ki?
Ham tiyen tiyen oynuyorum, bir daha şey oynuyorum. Bizim kişi onularımızda. Ondan sonra senin için oyun açıyor ama diyendi var oyun.
Hangi sitede?
Hangisi?
Face, Facebook'ta mı oynuyorsun?
Şu bu e, Facebook'ta oynuyorum. Ondan sonra şüphe atma, atmayı öğreniyorum. Ondan sonra bir bakıyorum diyor yapıyor.
Baban ne diyor?
Babam da işte ama diyor bir sayılabilir diye Allah Allah ya diye deli diye sen oğlum diye.
Bize gidelim mi bu gece? Neden?
Ama babam işin vermiyor.
Nasıl babam izin vermiyor ya?
Babam işin vermiyor. Ben dedim böyle bir daha abim.
Ben izin alayım babandan.
Babam da işi alma.
Niye?
Babam da ben işini alabilirim zaten.
<laughs> Niye almıyorsun o zaman?
O zaman şey işim ciddi değilsin ondan sonra.
Tamam resim çekeceğim ama sen babadan izin al bize gidelim. Bizde kal ne olur ki?
Olmaz.
Neden?
Niye? A, babam işin verirse annem işin vermez. O zaman ben de gitmeyeyim sana.
Ya neden izin vermesin? Dayımda kalacağım dersin olur biter.
Olmaz.
Neden?
Niye?
Bizim de bilgisayarımız var. Hem de hem de iki tane.
Olmaz. İki tane mi?
Hı hı. Sen geldin bizim eve. Görmedin mi?
Dövmedim.
Bir tanesini gördün ama.
Tanesini dövmedim ama.
Nasıl görmedin ya? Bizim masanın üstünde.
Şişin masanın üstünde duydum ama bir tane daha vardı. Onu dövmedim.
Ha bizim o benim çantamda ya ondan görmemişsindir.
Evet.
Evet.
Şu iki tane şunu dövmemişim mesela. Şu.
Peki peki oyuncakları gördün mü?
Onları dövdüm. Dövmedim.
Beşiktaş formasını gördün mü?
Dövdüm.
Sen hangi takımı tutuyorsun?
<laughs> Ne yapayım?
Beşiktaş tutmuyor musun sen?
Evet.
Hangi takım?
<laughs> Elbise. <laughs>
<laughs> Hangi takımı tutuyorsun sen?
Elbise,
Ya. Sekizinci da ya.
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Sen Beşiktaşlı mısın?
Ya.
Haha.
Ya.
Beşiktaşlı mısın sen? Oh. Bir tane öp. Ya burada. Ah. Peki bu tipi? Hmm.
elbise.